Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Parçayı incelediğimizde dekadanlar sözünün geçmesi, yine şiirin yanı sıra seyahat, tiyatro, vecize, eleştiri, makale türünde yapıtlar ortaya koyması, bütün bunlar boş bırakılan yere Cenap Şahabettin isminin getirilmesini gerekli kılıyor. Çünkü Cenap Şahabettin şiirlerini Tamat adlı eserinde Hac yolunda Avrupa Mektupları, Suriye Mektupları, Gezi Yazısı, Tiryaki Sözleri, Özdeyişler, Yalan, Körebe Tiyatro, Nesr-i Harp, Evrak-ı Eyyam, Nesr-i Sulh, Düz Yazı, Nesir türünde kaleme aldığı eserleriyle Servet-i Fünun döneminin ünlü sanatçısıdır. Buna göre cevap C seçeneğidir.